Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ben biraz oynadım. Bakın böyle seçiyorsun öyle. Oo, ikisini de seçtim. Ah, ah, ah. Gene, gene. Sonsuz zıplama. Aa. Bak gene ortadan böyle hiç hareket. İkisini. Sen değil. Aa, ya. Gene dur. Oğlum böyle güzelmiş ya. Kolay ez. Bu daha iyi. Bak. Bak. Bak alanı geliştir. Hı, ne oldu? Hoppa. Hı, bakın 20'ye kadar geldi. Hop a iki hoppa. Tamam. Ben bir bunlara yavaşladım. Aa, ya ben malım ya. Hep böyle dur. Böyle dur. Bütün yetenekleri al. Aa, ne bileyim ya. Tamam. Zor bunlar ya. Zor bir bölümdü. Ben bir sizin fotoğrafınızı çekeyim. Hop. Ana. Ya şunu almayacağım. Bunun ikisini alacağım. A. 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 Hı. Tamam. Bu sefer tam olmadı. Tamam, bitti. Hı. Aa, bu ne? Yeni bir şey geldi. He, içinden geçeceğim ya. Evet. Basitti. Bilmek basit. Aa, niye? Ne? Aa, ben böyle dururum. Haydi. Hop. Ne oldu? Ağlama lan. Ağlama. Hoppa, ne yapıyorum be ya? Hoppa. Oha. Üst üste gittim.
Hayır. Ya. Bunu alacağım bir tek. Hadi gene bastım. La çok uçtum. Hop. Hop. Ya o tabii geçemem oğlum. Çok zor. Aa, ya. Bunu dedim. Bu belli zıplama. Hı. Şöyle işte. Aa. Şuna bak sen. Hadi. Hop hop. Aa. Olmadı. At. Hadi. Hayır ya. Arkadaşlar. Bir geçemedim ya. Hop hop. Şura. Hadi. Hadi ortadan iki almam lazım. Ya. Ya zamanı durdurma alacağım ben. La. Hatta en güçsüzlerden birilerini alacağım. Ya. Gene bunu alacağım. Bana ne? Hadi. Tamam buradan git. Hop böyle. Şimdi öbürünü. Lan! Ama çok daha iyiydi lan. Aa, ya ben mal mıyım? Hop hadi. Hadi zıpla. Hop. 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 Ya.
Ya ay. Arkadaşlar bir geçemedim. Siz geçebildiniz mi? Hadi. Hadi. Lan ne yapayım o zaman? Hadi bundan hayalet alsam ne olur? O roket olsa ben geçerdim. Orada. Hop. Oh, geçtim. Ağlama hadi oyna, ağlama hadi. Emeğimle geçtim oğlum. Ne oluyor? Hop, hayalet. Bak geçtim. Ne oldu he? Kolaydı ez. Bak buradan. Hoppa. Hop. Bak bunlar çok iyi. Hop. Ultra güçlerine ulaş. Aa, son yerde. Ya bir tek hayaleti kullanacağım. Sonra ateş kullanacağım. Hop. Tamam, o da gitti böyle oğlum. Bir sürü ateş mi? Oo. Hoppa. Hoppa. Bir a. Hop. Hop. Kolay lan. Kolay. Kolay. Şimşek bu ne? Şimşek kesin onları yarılayacak. O güzelmiş lan. Bıçağı alacağım. Uy. Çok iyi yaptım. Hadi. Üst üste video attım arkadaşlar. Siz de bir abone olun. Bir like atın ya. Yani o kadar uğraştım. Ama üçüncü videom galiba ya. Sonra Sonra hadi. Hadi ortadan gider miyiz be? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh. Oh my god. Oh my god. Kutu, kutu. Ha, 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 ha. Ha, ha. Ateş nereye gitti? Ya kolay nasıl sonra? Piu, piu. Ya uçuyor aldım mı? Direkt. He bak yeni şey. Ne? Kayan yıldız. Kayan yıldız gibi uçuyoruz. Ya ben onu niye alayım ya? Şöyle mis gibi hile varken. Hile varken niye kim alsın oğlum? Ben almam. Ben yapacağım. Ya o zaman illa bunu mu alacağız? Hoppa. İlla onu alacağız. Haydır lan. Piu, piu. Oğlum çok iyiymiş lan bu özellik arkadaşlar. Bu neymiş? Hop. He, tamam anladım. Tamam bitti. Yani çok özel güzel değilmiş de. Yani çok iyi değil. Tamam. Aa çok iyiymiş lan. Bak böyle yapacağım. Sonra geçiyor. Aa. Yani taktik arkadaşlar ben. İkili alma. Ama çok hızlı geçiyor ya. Çok kolay da ez oğlum. Kaç dakika kalmış? Tamam. Bayağı olmuş. Hadi bay bay arkadaşlar.